Seni var ya mahkemeye veririm, görürsün ben. Ödersin 10.000 lirayı, görürsün o kadar paran varsa.
İzmir Tepecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde görevli bir doktorun hastaya yönelik davranışı büyük tepki çekti.
İşim var, sana ne? Yöneticim çağırdı, sana hesap mı vereceğim? Sana ne?
Kendisini engellemek isteyen güvenlik görevlisi de dahil birçok kişiye tepki gösteren, bana dokunamazsınız diyen kadın doktor, tahlil sonucunu göstermek isteyen hastaya adeta öfke kustu.
Kimin soyadın ne? Kimsin sen, bana hesap veriyorsun?
Aa, şuna bak çocuğun yanında.
Sen kimin yanında? Bizim çocuğumuz
Ben diyorum ki çocuğum okuldan kalıyor, bir sonuç var dedim. Başka bir şey
Niye dokunuyorsun bana? Niye dokunuyorsun bana? Dokunma. Dokunma bana lütfen. Lütfen dokunma. Karışma ya, sana ne? Sen niye beni tutuyorsun ya? Bu ne manyaklıktır ya? Doktora dokunmak, konuşmak falan. Seni var ya mahkemeye veririm, görürsün ben. Ödersin 10.000 lirayı, görürsün o kadar paran varsa. Sana mı cevap vereceğim ben? Sen 8 tane ben burada çalışıyorum. Bu ne ya? Saygısız. Etmesene de. Bu ne saygısızlık ya? Gelen geçen bize bağıracak mı böyle? Ona mı hesap vereceğim ben?